Merhaba Barbie. Merhaba Mor Barbie. Ben bugün kuaföre gideceğim. Saçlarıma baksana, çok kötü oldu. Ben de. Birlikte gidelim mi? Olur. Hadi gidelim. Merhabalar.
Merhaba.
Kuaförümüze hoş geldiniz.
Deniz.
Hoş bulduk.
Kirpik.
İzin verir misin birazcık?
Şimdi birazcık
Birazcık saçlarımı keser misin Alya?
Kayıyor.
oyayım, keseyim.
Saçlarımı birazcık keser misin? Çok uzadı.
Keseyim. Burada.
Tatlı bebek. Bak esasında çok uğraşmış ya.
Şimdi erkek yapayım mı?
Hayır, hayır, hayır.
Tamam. Kestim.
Teşekkür ederim.
Ama çok kızıyordum yahu.
Bak bitince onlar gidince mesela kim bit
Bana tatlı da yap. Bana kafama şey yapar mısın toka?
Toka mı?
Bize çay veren yok burada.
bir saat veririz size. İki tane mi bir tane mi istiyorsunuz?
Bir tane ben alırsam iyi olur.
Kim ister?
Ben, ben, ben. Çok teşekkür ederim. Ben alabilirim. Oh be, sonunda bir çay geldi. Hmm, çok da güzelmiş.
Şimdi ben bu, bunu yapmak istiyorum.
Şimdi yengayak yapacağım. Şimdi.
Ojelerim kurudu mu benim?
Bu kuydu.
Bu boyası kurdu.
Diğeri.
Ben bunu süreceğim.
Asıl.
Tut. Basayım baba.
Bebeğim, lolum, nasılsın? Ya, ya, ağlama tatlım, ağlama şekerim. Bak şimdi benim bu kabarmış saçlarımı yapacaklar inşallah. Yapacak mısınız?
Evet.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Sen de burası yapsana. Sen de
Şimdi sayacağım.
bu benimki daha o gözünü
Al.
Seninki.
Mis gibi. Ay.
Tatlım çok güzel olduk değil mi? Evet tatlım, çok güzel olduk. Baksana saçlarımı benim pembe yaptı.
Bitti.
Benim mor. Çok güzel oldu.
Sıradaki gelsin, bitti mi?
Gel biraz gezelim istersen seninle.
Sıradaki arkadaşlar.
Olur, gezelim.
Anne.
Tamamdır.
Sıradaki gel.
Oo, saçlarım çok güzel oldu.
Yumuşacık krem süreyim.
Çayım da gelmiş. Çayımı da içeyim şurada.
Ya verir misin bana onu? O da su istersen.
Oh, bebeğim de uyuyor ne güzel. Tatlım uyu kızım uyu. Hah.
Hmm. Size çok güzel bir model yapacağım.
Bebek, bebek, bebek için de yapabilirsiniz. Bebek için de kıyamam bu da.
Çok güzel oldu.
Şimdi size çiçek yapacağım taş gibi. Şurasına. Hayır, elimde çiçek yaptım.
İçtin mi sen?
Çok güzel oldu.
İçtim, teşekkür ederim. Buyurun bardağınızı. Ben koyayım istiyorsanız buradan.
Hmm.
Bize sıra ne zaman gelecek acaba? Saçlarım çok kabardı.
Bitti seninki.
Benimki de bir.
Sıradaki gelsin, bir tanesi boş.
Oh be, oh be, oh.
Bir sıradaki gelsin.
Ah, ben geleyim hemen. Geliyoruz, geliyoruz, yaşasın.
Gel siz gidin. Siz bittiniz.
Bekle bebeğim sen burada, ben geleceğim şimdi.
Gelin bakayım.
Ben de, ben de, ben de.
Bu sıradaki. Ama bu sizinki.
Artık karlar ülkesine gitmem lazım.
Ay siz zaten çok suyu açmış. Hiç beğenmedim.
Saçlarım çok kabarmış değil mi? Çocuğa bakmaktan ne yapayım? Anne, anne.
Nasıl?
Benim, benim. Yalnız ben gelin saçı istiyorum. Gelin tacı istiyorum.
Tamam. E sen, senin ayakkabın yok mu?
İşte gelin kaldı. Ya. Gözü bakayım.
Hangisini istersin?
Tavşan kız.
Onu, onu, onu.
Bu. Buna başka birisini vereyim bari. Onu da sana bunu vereceğim.
Şimdi sizin saçınızı birazcık kesmem gerek.
Tayak nerede ki? Ha.
Çünkü o saçla size upuzun saç yapacağım.
Sesini derin taze yapacağım.
Yaşasın. Ben gelin oldum zaten. Evleniyorum bugün.
Bugün mü? Biz de senin evreninde gelebiliriz.
Önce sesini yapacaksın. Ondan sonra gene mi gideceksin? Böyle daha kötü oyunu istemiyor musun?
Pıs pıs sıkabilirsin istersen. Pıs pıs pıs.
Bak sen önce kuaföre geldin, sonra gene mi gideceksin? Böyle almak istemiyor musun?
Evet, istemiyorum.
Kuaföre.
Benim gelin tacı yapın bana. Ben evleniyorum bugün. Düğünüm var.
Tamam. Bir sürü misafir geldi ya. Çok çok kötü.
Evet, çok büyük.
Sen de bunda.
Kapatıyor musunuz yoksa dükkanınızı artık?
Hayır, kapanmıyoruz.
Devam mı ediyorsunuz gecede?
Hı hı, gecede de devam ediyoruz.
Evet.
O zaman biz yavaş yavaş gidelim artık yani.
Bu, bu kaldı.
Biz hazırız. Düğün salonunda bekleriz seni, tamam mı tatlım?
Bu kaldı. Bu kaldı.
Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.
Arkadaşını almayı unuttum.
O arkadan gelecek. Ben de gideyim bari. Bay bay. Çok teşekkürler kızlar.
Bebeğini almayı unuttun.
O babası alacak onu oradan. Bay bay.
Peki gelsin.
Benim, benim.
Benim sıradaki. Benim. Geliyorum.
Hadi bakayım. Sen de bak bunu kalmamız gerekiyor.
İstersen annem.
Şimdi sana ne yapacağım?
Pardon da benim saçımızı ne yapacaksınız Aliye Hanım?
Şimdi sana ne yapayım?
Pıs pıs sıkabilirim istiyorsunuz prenses pıs pıs.
Biz çok güzel olduk değil mi arkadaşım? Evet arkadaşım, çok güzel olduk. Oh. Pardon. Bize çay veren yok mu?
İki tane mi istiyorsun, bir tane mi?
Bir tek ben istiyorum şu an.
Hep karnın küçülmeye yaramaz.
Buraya bak değil ki. Kim?
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Siz aslında pıs pıs sıkmadık. Tarak nerede ki? Belki ben tarak kapıyordum. Bak nasıl çok kötü oldu değil mi? Değil mi?
Evet, çok güzel oldu saçlarım. Biraz fazla fıs fıs sıktın ama.
Tamam. Şimdi bir tane daha bu mesafe gelince yapacağım.
Ya ben sıkıldım burada. Sıkıldım anne. Anne hadi.
Ya tamam. Siz masaya gelecek. Üç kişi kaldı.
Ay çok güzel olmuşum. Çok teşekkür ederim. Hoşça kalın. Çok teşekkür ederim.
Şimdi sen de gidebilirsin bakayım.
Bay bay.
Sen gidebilirsin.
Yerine toka almak ister misin?